Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim, sizlerle. Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah. Bugün un helvası yapacağız. Az yapacağım. Çok miktar değil. Siz istediğiniz miktar yapabilirsiniz. Hepimizin çok sevdiği un helvası. Pratik, güzel. Burada yarım çay bardağı zeytinyağı var. Bir de hani bir margarinin yarısını düşünün. 125 gram kadar. Bir iki kaşık dolusu falan diyeyim. Margarin veya istediğiniz yağ kullanabilirsiniz. Kahvaltılık yağ falan. 125 gram 2 kaşık dolusu yemek kaşığıyla. Ben kahvaltılık margarin kullandım. Bunu özellikle tercih ediyorum olduğu zaman. Daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Kullanımı da güzel oluyor. O yüzden çoğu şeylerde tereyağı olmadığı zaman veya olsa bile ben kahvaltılık margarinleri tercih ediyorum her şeyde kullanmayı. Dediğim gibi siz diğer yağlardan da kullanabilirsiniz. Daha fazla yaparsanız daha fazla koyarsınız miktarlarını. Şimdi ben birazcık yapacağım. Dediğim gibi bir kepçe un. Bu da bir kepçe un da <clears throat> bir su bardağı kadar gelir dolusu. Bir su bardağı kadar da un kullanırsınız bu miktara göre. Daha fazla yapmak isterseniz de daha fazla kullanırsınız. Bir çimdik de tuz içine atarsanız iyi olur. Ben içine attım. İçine attım ben. Az yapacağım. Dediğim gibi daha fazla miktar yapabilirsiniz. Kavurma kıvamında çok kavurursanız güzel olur veya daha az kavrulmuş seviyorsanız öyle de olur. 2 dakika böyle çay demlenene kadar yapabilirsiniz. Ben şekerini erittim. Süt de katabilirsiniz ama ben normal, sade, klasik yapacağım. İçine fındık, ceviz vesaire herhangi bir şey koymadan sade yapacağım, klasik. Siz istediğiniz gibi onları da varsa ilave edebilirsiniz veya sadece sade yapabilirsiniz. Böyle sade klasik yapayım, diğerlerini de sonra yapayım diye düşündüm. O yüzden sade yapacağım. Kavuracağız. İsterseniz iyice rengi koyu olana kadar kavurabilirsiniz. Ben bazen rengi tam koyu değil de biraz daha açık renkte kavuruyorum. Bazen de tam koyu renkte. O zamana kadar kavurursunuz. Hangi iyice şeylikte seviyorsanız. Orta şekilde ben kavuracağım. Çok da lezzetli oluyor, pratik.
Yağının böyle olması önemli kavururken. Çok az yaptığım için ben yağ miktarını da az koydum ona göre. Evet, kavuruyoruz biraz. Kavurması vakit alıyor. Beraber çok çok güzel şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, kavuruyorum. Az kaldı. Dediğim gibi daha koyu kıvamda da kavurabilirsiniz. Ben orta koyulukta kavuruyorum. Ona göre şekerini de isterseniz kaynatarak eritebilirsiniz. İsterseniz sütlü yapmıyorum ben. Sade şu anda yapıyorum da sütlü de yaparız. İsterseniz de bir bardak şeker koyacağım. Bir bardakta da üzerine su koyarak eritebilirsiniz. Veya eritmeden de koyuyorum ben bazen. Eritmeden de koyabilirsiniz. Zaten piştiği için içinde pişecek, kavrulacak. Su da ilave edeceğiz. Eriyecek yani. Fark etmez. Tercih olarak size sunuyorum. İstediğinizi seçin. Ben her türlü de yapıyorum. İyice böyle kavrulsun. Daha koyu kıvamda da kavurabilirsiniz. Ben orta kavurdum. Ona göre de renk tonu ona göre olur. Evet. Şimdi katacağım yavaş yavaş. Biraz böyle tabii şeyi kalkacak katınca. Biraz şey çıkacak buharı. Çok tava kızdığı için doğal olarak da. Biraz daha kavurayım. Şöyle ondan sonra koyacağım. Az <clears throat> yaptığım için bir bardak su bardağıyla undan. Ben hemen taze yiyecek kadar kalabalık falan değilse ona göre yapıyorum. Bir de dediğim gibi içinde şekeri eridi zaten. Onu da koyacağım şimdi. Şöyle bir karıştırayım. Koyacağım. Ayarlayacağım şimdi. Ona göre çekecek. Merak etmeyin.
ilave edeceğim. Biraz da su ilave edeceğim. Şimdi içine suyu da koyuyorum. Bir bardak daha su. Bu çekecek tabii, merak etmeyin. Şimdi çekecek. Bir bardak arkadaşlar, bir bardak şekeri ben erittim. Üzerine su koydum. Bir bardak daha su koydum. Şimdi bu pişecek, çekecek, kendine gelecek. Güzel bir helva olacak. Ben helvada biraz şey seviyorum. Böyle yumuşak un helvasında o kıvamda yapıyorum. Sevip normalde yaptığım gibi. Şimdi kaynayınca çekecek ve kıvamına gelecek. Ve güzel olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çekecek dedim size. Ben çok kavurmadım. Böyle orta kavrulmuş seviyorum. Bazen çok kavuruyorum. Siz daha fazla kavurabilirsiniz. Bir bardak şekerle erittiğim suyu koydum. Bir bardak da sade su koydum. Böyle cıvık seviyorum un helvasını. Daha da çekiyor tabii ki şeyde soğuyunca. Siz de ona göre yaparsınız. Daha dediğim gibi sade yaptım ben. Diğer çeşitli de yapacağım. İstediğinizi koyabilirsiniz dediğim gibi. Diğer çeşitler güzel yapacağım. Çok tarifler var. Allah'ın izniyle yapacağız. Tatlı tuzlu hamur işi yemekler, zeytinyağlar, her şeyi yapacağız. Sağlıklı yemekler, her şey olacak. Öyle suluyken merak etmeyin. Böyle çekiyor, bu kıvam oluyor. Yumuşak bir helva oluyor. Yumuşak un helvası. Ve de bir porsiyonluk ortada yiyecek kadar hemen pratik yaptım. Daha fazla da bu kadar da yapabilirsiniz. Çay demleme kadar olur. Hemen kahve yanına bir arkadaşınız birisi gelince hazırladığınız kahvaltıda, beş çayında, her şeyde 2 dakikada yapabilirsiniz. Bütün her şeyin başka çeşitlerini falan da yapacağız.
Birazcık daha çeksin. Servise alacağım. Arkadaşlar oldu. Güzel, mis gibi. Yiyenlere, yapanlara şimdiden afiyet olsun. Alıyorum servise. Bu dediğim gibi böyle bir yiyecek kadar ortaya oluyor. Büyük bir tabağa da servis yapabilirsiniz. Ben böyle sunum yapmayı tercih ettim. Güzel oluyor. Hemen pratik 2 dakikada yapabileceğiniz helva. Mis gibi oldu. Renk tonunu daha fazla da kavurabilirsiniz. Ben genelde orta kıvamda kavuruyorum. Siz istediğiniz gibi kavurabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Sade yaptım. İsterseniz siz fındık, ceviz vesaire istediğinizi koyabilirsiniz. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun şimdiden. Açıklamada ben miktarlarını yazacağım tek tek ve bütün yaptığım tariflerde de hem söylüyorum hem de açıklamada yazıyorum. Oradan bakıp rahat güzel yapabilirsiniz. Like atmayı unutmayalım. Beğenmeleriniz, abone olmanız ve bildirim zilini açmanız çok çok önemli. Buradan yaptığım tarifler size gelsin. Çok güzel tariflerimiz olacak. Nacizane burada yapıyoruz ve çok güzel şeyler yapacağız. Beraber İnşallah güzel bir aile olduk. Daha da büyüyeceğiz ve daha da güzel olacağız. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum benle olduğunuz için. Güzel bir aile olduk. Çok minnettarım. Çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Yorumlarınız da çok önemli. Ve de diğer videolarımı da bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşürüz.